Evet arkadaşlar, serimizin onuncu bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam et.
Bu bölümde şaman hesabımızda neler yaptık ve V S'lik hesabımızda neler yaptık onları göstereceğim. Video dışı yaptım. Video dışı yaptım derken şöyle, e, bayağıdır video atamadım ama V S turnuvaları oldu, turnuvalar oldu. Tabi bunları paylaşmak yasak. Bunları paylaşamıyorum.
Durmak yasak, yürümek yasak, zıplamak yasak.
Bunları sadece Farm iki üzerinden paylaşıyorlar. Ama bu zamanda şamanımızın V S'liğini falan hallettik. Her şeyimizi hallettik. V S'lik hesabımızda artık arenaya falan katılabiliyoruz. Ee, bunun dışında bu videoda beş kişiye iki K M P çekilişi olacak. Çekiliş şartlarını videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Neler yapmanız gerektiğini. Dilerseniz şöyle yapalım. Şaman hesabımıza geçelim. Bakalım neler yaptık onları göstereyim ben size. Ee, arenada yani Lonca Savaşı'nda çan kullanımı yasakmış.
Her şeye karşısınız siz de lan.
Becerili olduğu için. Şu şekilde e, yelpaze yaptık. Bunun efsunlarını söyleyeyim. Canlılık on iki, yarı insan on beş, büyü hızı yirmi, zeka on iki, kritik on veriyor. Kendiliğinden de yarı insan artı on beşi var. Canavarlara karşı beşi var. Saldırı gücü on beşi var. Tabi bunlar önemli değil. Bize burada önemli olan tek şey yarı insan. Bunu tamamladık. Zırhımızı tamamladık. Hesabımızın biyoloğunu V S'lik olacak şekilde yaptık. Yani bunları vermeye gerek yok. Metin canavar falan veriyor. Bu saatten sonra bunlara gerek yok. V S'liğimiz bu şekilde hazır. Şöyle keyfiyetten şu kostümleri de giyiyorum tabi. Şöyle kostümleri tekrardan açalım. Böyle daha güzel gözüküyor diye bu kostümleri kullanıyorum.
Sapık amına. Telefonu sikeceğim.
Tabii V S'lik bir şey olduğu zaman diğer kostümlere hemen geçiş yapıyoruz. Bunları gizleyelim şimdilik. Şamanımızda başka neler var onları göstereyim. Bu şekilde şebnemleri yapmaya başladım. Bunları Efsun'da getirtirebiliyoruz. kırk beş zehre karşı koyma getirdiğimiz zaman hesabımıza e, zehirden sıfır hasar yiyoruz. Bunları zamanla yapacağız. Başka şu şekilde tılsımlar var. Tılsımlara yani artı basmaya başladım. Hepsini sıradan ona kadar getiriyorum. Mesela bu buz tılsımı şu anda altı. Bunu da ona getireceğim. Hepsini on yapacağım. Bir de toprak tılsımımız eksik. Toprak tılsımı şu anda çok pahalı. Biraz piyasanın düşmesini bekliyorum. O zamana kadar zaten bunları artı on basmış olacağım. Tılsımlarımız artı yirmi beşe kadar getiriyor. Hepsini ona getireceğim. Ondan sonra hepsini yirmiye getireceğim. Sonra hepsini yirmi beşe getireceğim.
Getir bir mutluluk.
Ölümcül gücün yüzüğü ve irade gücü yüzüğümüz var. Bunlar zaten bedava oyun içinde. Balık bölgesinde bunları bedavadan elde edebiliyoruz. Hesabımız bu şekilde. Taşlarını da falan da permaladım bunun. Dayımızın yardımları sağ olsun. Yani hesabımız bu şekilde. Tatlımızı, pançımızı, soğutma iksirimizi basıp genelde bu hesapla artık arena atacağız. V S olarak da V S'likte bir tane ninja yapmayı planlıyorum ama bu tabii ki de zahmetli bir iş olduğu için ilerleyen bölümlerde bunu yapacağım. Şöyle hasarımızı da gösterelim. V S'lik hesabıma hemen bir hasar denemesi yapalım. Tabii bu farmlık hesap, V S'lik değil. Onun yüzden vurduğumuz hasarın bir önemi yok. Ee, ama ben yine de göstermek babında şöyle bir hasarımı atayım. Hasarımızı atalım. yirmi beş K kritiksiz.
Allah buna aldım bir koydum amına koyayım.
Bu şekilde. Şimdi şaman hesabımızı gösterdik. Bir de farmlık hesabımda neler yaptım, neler ettim onları da göstereyim. Çünkü uzun zamandır videoyu alamadım. üç gündür falan yoktum. Hemen savaşçı hesabımıza geçelim. Evet, savaşçı hesabımıza geçtik. Savaşçı hesabımızda da fazla bir şeyler yapamadım. Sadece şu şekilde kostümlerini değiştirdim. Pek de bir şey yapmadım. Tabi e, tılsımlar metin hasarı verdiği için tılsımları V S'liğimi kullanmadığım zaman savaşçıma geçiriyorum.
Geçir bakalım Nurettin.
Şebnemlerle beraber, şebnemler de çünkü metin hasarı veriyor. Savaşçı hesabımızda öyle pek bir değişim yok. Farmdaydı zaten. Hemen farmdan ne, neler kazanmışız, neler almışız ona bir bakalım. Sandıklarımıza geldik. Tak tak tak. Hiçbir şey. Yani daha Azrail sandığından zaten yüzümüz gülmedi. Hemen yüzüklerimizi açalım. Tılsımlarım şey yüzüklerimizi diyorum. İncilerimizi açalım. Tılsımlarımızı, artılarımızı bu incilerle basıyoruz.
Basacağım, amına basacağım.
Kemer sandığı dursun. Şu an kemere memere ihtiyacımız yok. İşlenmiş mücevher kutusu dursun. Avcı kılavuz sandıkları biriksin. Doğa sandığımızı açalım. Doğa sandığından da neler çıkıyor onu gösterememiştim. Şöyle göstereyim. Otlarımız, kafalarımız, kıvrık anahtarlarımız çıkıyor. Razador biletleri çıkıyor. Ee, biletler çıkıyor genel itibariyle ve sürgün artı basmalar çıkıyor. Bunlar bize çok lazım. Hala bir şeyler yapacağız. Çünkü hala mesela örnek veriyorum King kılıcını. Şöyle göstereyim. King kılıcını dönüştürürken bizden ot istiyor. Bunu aslında dönüştürebilirmişiz. Yeşil ot elde edip de. Bunlara yavaştan girişeceğiz. Artık biraz daha farmlığa yönelik oynayacağız. Ee, tabii V S'liğimizle de arenalar olsun, başka etkinlikler olsun, V S'lerimiz olsun.
Olsun be gülüm olsun.
Bunların videolarını alacağım. Bunları da artık videolarda göstereceğim. Böyle bastık. Neler çıktı burada gözüküyor mu şu an? Ha, gözükmüyor. Gerek göstermeye de pek gerek yok. Şöyle yeşil incimizi de aldık şuraya. Artılarımızı daha sonra basarız. Savaşçı hesabımız da bu şekilde. Şu nevi otları bu kostümler için biriktiriyorum. Yok, bu kostümler için miydi? Evet, bu kostümler için olması. Yo yo yo. V S'liğimizin kostümleri için biriktiriyorum. Çünkü V S'liğimizin kostümlerini yaparken kostümlerin bitmesine iki üç gün kaldı. Bizden nevi ot isteyecek. Pazarda bulduğum ucuzdan nevi otları çekiyorum ben hesaba. Direkt alıyorum. Nevi otları ben iki T'ye mi ne aldım? Çünkü ucuzdu. Yani ben nevi ot toplarken nevi otun ortalama fiyatı beş T falandı. iki T'den bulunca hemen iki tanesini çektim ben. Zaten kostümler bitince tekrardan kostüm oluşturacağımız için bunlar bize gerekli deyip aldım. Ee, şunlarla yeni kostümler oluşturuluyor. Metin hasarımız da şu an on dokuz K'lara yaklaştı. Yani on dokuz K hasar vuruyoruz. on dokuz K bizim için yeterli. Zamanla tabii bunu şu mega ruh kaskı var mesela. Bunları da mega yapıp artılarını bastığımız zaman tasarımız daha da fazla artacak. Yavaştan başlayalım hemen. Ayrıca şöyle bir şey oldu. bir v bir turnuvası oldu. bir v bir turnuvasında e, bizim Lonca'dan, Savage'den Can birinci oldu. Tekrardan tebrik ediyorum kendisini.
Halal olsun dayı oğlu.
Ee, o anı ben videoya almıştım. Onu da vereceğim bu e, video içerisinde. Şimdi dilerseniz o videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Şu an turnuva düzenleniyor. Turnuvaya dedim şöyle bir gireyim bakayım. Ben turnuvaya katılmayacağım da e, oynayanlara falan bakayım. Bizim loncadan falan girenler var. Neler oluyor neler bitiyor şöyle dedim bir bakalım. Sonra tüm yüz beşleri V S'lik hesapları burada herhalde.
Se siente libre, se siente Se me quema, el ritmo me guía. Ay, ay, late mi pecho, comienza la fiesta. Ay, ay, nada me frena, la noche está viva. Ay, ay, todo se enciende, la calle me lleva.
Şimdi şaman hesabımızdan şu bizim şeylerimizi geçirelim. Tılsım ve şebnemlerimizi savaşçı hesabımıza aldık. Bunları hemen kullanalım. Şu an metin hasarımız işte on dokuz K'lara falan çıkıyor. S T R buff'ı falan da aldığımızda. Hemen şaman hesabımız var zaten. Şaman hesabımızdan şöyle bir kendimizi bufflayalım.
Senin dübüründen bafidi bafidi bafidi.
Evet, buff'ımızı aldık. Hemen şuradan da gidelim S T R buff'ımızı alalım. Ben genelde hız buff'ını almıyorum. Gerek duymuyorum. Zaten yeterince hızlıyız. Hava kılıcımızı yakalım. Öfkemizi yakalım. Bu metinlere tabi hasarımız daha fazla oluyor. Çok fazla boss anahtarımız birikti. Bunları da teker teker dönmemiz lazım bizim aslında. Hatta şuradan kıvrık da oluşturabiliyor muyuz ona da bakalım. Kıvrık elimizde sanırım vardı. Evet, daha geçit bileti de üretebiliyormuşuz. Hemen üç tane de ejder bileti üretelim. Buradan direkt şeyleri de geçit biletlerini de üretelim ve açalım. Hemen bunları açtık. Gayet güzel. Bunları teker teker bugün döneceğiz. Bakalım neler atacak, neler kazanabileceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar bu bossları dönmeden önce ben e, çekilişlerden bahsedeyim biraz. Kanalımı takip edip bu videoya yorum bırakan beş kişiye ikişer K M P çekilişi olacak. E, bu çekilişi bir sonraki videoda göstereceğim ama videodan önce zaten kazananlara M P'sini göndermiş olacağım. Tek koşul videoya yorum atmanız, beğeni atmanız ve kanalımı takip ediyor olmanız. Bu şekilde siz de bu çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca sadece çekilişler de değil, oyuna yeni başlayan arkadaşlar, druid kostümü, druid seti gibi şeyler eksik olan arkadaşlar bana oyun içinden ulaştıklarında bu kişilere yardımını da ediyorum. Dediğim gibi yani bana oyun içinden yazabilirsiniz. Elimden geldiğince, yani tabii benim de üretebileceğim şeyler olursa sevinirim. Tutup bir jotun falan beklemeyin benden ama druiddir işte bunlardır, yardım ederim ben size. Şimdi Metin iki videosuna geri geçelim. Evet, şimdi bir saat kadar falan bir bosslarımızı döndük. Zaten Şuradan anlarsınız biraz öncekiyle şu anki farkından. Hangisinden kaçar tane döndüm burada gözükür. Kostüm sandıkları bilmem ne sandıkları falan çıkmış. Yavrucuk kutusu çıkmış. Buna ihtiyacımız yok. Bunu e, videonun altında yorum olarak bırakan bir kişiye veririz. Parşömen kutusunu da aynı şekilde. Hatta ne çıktı içinden bunları direkt şu şekilde verebiliyorum diye biliyorum.
Hiçbir şey bildiğim yok.
Aynen, ticareti var. Bir tanesini açalım bakalım ne, patron avcısı çıktı. Yani patron avcısını da isteyene verebilirim. Şu Lord Parşömen'in isteyene veririm. V S'lik hesap yapan varsa Asilzade Parşömen'ini verebilirim. Bunları yazsınlar. Azrail sandıklarımız var. Açıyoruz. Bunlardan yine bir şey çıkmayacak. Hadi bakalım.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Evet, yine bir şey çıkmadı. Hiç şaşırmadık. Avcı kılavuz sandıklarımız bize lazım. Bunları kenarda biriktirelim. Bunlar güzel kalsın. Ee, başka neler var? İşlenmiş mücevher kutusu var. Yani çıkanlar bu şekilde. Bizi ilgilendiren kısım şu kısım zaten. Bakalım yani bunlar var. Şimdi artılarımıza geçelim. Hemen şunu bir dönüştürelim önce. Mega King kılıcını ne istiyor? yirmi on dokuz, tamam. Zaten yeterince üretim şeyimiz var. Hemen şuradan paramızı ayarlayalım. beş T'de para istiyor. Hemen çevirelim. Çelik plakalar. Buna artıyı seri seri basalım. Geçti. Güzel. Geçti. Güzel. Ork topuzu istiyor. Burada kaldık. Patladık. Ork topuzunu biriktirir. Bir sonraki bölümde artık bunu artısını basarız. Ee, hasar düştüm. Şöyle bir bakalım. üç yüz altmış dört. Evet, hasar düştü. <laughs> Çok kötü oldu. Bunu düşünmeden artı bastık.
Senin kafanı sikeyim.
Neyse, yedeğimiz var. Ee, buna güzel bir ortalama getirir. Bunu kullanırız artık. Bunu artı basana kadar. Şimdi başka neyimiz var bizim artı basılacak? Evet, buz tılsımımız var. Buz tılsımına hemen şöyle artılarını basalım. Artı sekiz, artı dokuz, artı on da bunu bırakalım. Şimdi şimşek tılsımına basalım.
Bas bas sızım olayım.
Tamam, buna da malzememiz bitti. Bunu da artı üçe kadar getirebildik. Canavarlara karşı üç veriyor. Buz tılsımı aa dokuzda kalmış ya. Ben bunu niye ona atmadım? Neyse, bunu da sonra atarız. Hepsini ona getireceğim. Sırayla sonrasında toprak e, tılsımını alacağım dediğim gibi. Başka ne yapacaktık? Şu petimize hemen bir efsun atalım. Pardon, bineğimize. yüzde elli bakalım yakalayabileceğiz mi? Şurada bizim şeylerimiz vardı. Binek efsunlu. Evet. Attık. Patron şeytan Metin on. Ya sonlara doğru bunu durduracağım. Bize H P ve Metin lazım. Ve yanında patron da gelirse güzel olur. Kaç tane kaldı? Bakalım, yirmi tane kaldı. Burada niye yirmi bir yazıyor ya? Ee, beş tane kalana kadar eğer Metin elli gelmezse bunu Metin yirmi beşte bırakmayı düşünüyorum.
Ulan bırak!
Metin on beş geldi. Metin on beş. on tane kaldı. Metin yirmi beş. Ya buna daha fazla atmayacağım. Çok risk çünkü. Eğer başka Metin yirmi beş yakalayamazsak hasarımız düşüyor ve yeniden binek efsun nesnesi çekecek kadar şeyim yok. Yine arttırmalarımız var. Ee, P T, P T de denesek mi ki ya? Metin yirmi beş. Bu da kalsın ya. Bunları daha fazla yaptıktan sonra basalım. Kanadımıza efsun değiştirebiliyoruz. Ama kanadımıza sanırım efsun atamıyoruz. Metin on beş var bunda da. Deneyelim. sekiz tane. Çok risk de.
Metin on beş yakalarız herhalde ya. Metin on beş, Nemere, Rüzgar, Ork. Tamam, bu da kalsın şimdilik. Beceri Efsun nesnemiz var. P V M Efsun nesnemiz var. Şu an P V M atmayacağım ya. Tamam, bunlar dursun. Şuna artımızı basacağız. Ayrıca buna evrim de atacağız ya. Evrimimizi de atalım şöyle bir. Atabiliyor muyuz bakalım. Milyonerin küpe kolyesini hemen çekip geliyorum ben.
A few moments later.
Evet, biraz milyonerin küpe ve kolyesini çektik. Hemen evrimlerini atalım bunun da. Yani yettiği kadar gideceğim. Yetmediğinde zaten yapacak bir şeyimiz yok. Evrim başarılı. Hemen şurada da evrimlerimiz vardı. Bunları da atalım. Evrim başarılı. Ee, başka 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 bakıyorum şu an. Şunlar dursun. Bunlarla tekrardan bir evrim daha. Hatta çeksem mi ki bir evrim daha atıp bakalım. Küpeden bir taneye ihtiyacımız var. Bir tane daha küpe çekip hemen geleyim ben ya. Evet, bir tane dedik de biz birazcık abarttık. Bunlar zaten bize e, bol bol lazım olacak. Kaç? yedi tane almışız küpe. iki tane de kolyemiz var. Hemen efsaneviye çevirmek için mavi ot ve yeşil ota ihtiyacımız var. Bir tane mavi ot, bir, dört, üç tane, bir tane mavi ot, üç tane de yeşil ot alıp geliyorum.
Ne diyor lan bu?
Bunları da aldık. Son artık şeyimizi, evrim taşımızı da kullanalım. Bir tane daha evrim atalım. Sonra zaten bunun atılacak, yanlış hatırlamıyorsam bir tane daha evrimi kalıyor. Başka bir şey kalmıyor. Bunu dönüştürürken bizim neye ihtiyacımız var? Ork topuzuna ihtiyacımız var. Dört tanesini pazardan çekip deneyeceğim. Evet, dört tane ork topuzumuzu da çektik. Hemen basalım artımızı bir deneyelim bakalım. Olmadı. Tamam. Yapabilecek başka bir şeyimiz yok. Şunu takalım. Şimdilik bunu kullanacağız. Bu da kin artı dokuz. Ortalaması birazcık düşük. Hatta ortalaması çok da düşük değil ama e, S T R'miz yok. Çeviklik var onun yerine. E, yapabilecek başka bir şeyimiz kalmadı. Bu bölümde bu kadar olsun. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Beğenip abone olup yorum atmanız yeterli. Yardım isteyen olursa aynı şekilde yorumlara nickini bıraksın. Ben ona oyun içinden ulaşacağım. Ben şimdilik çarımı farma bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.
Ee çabuk bitti değil mi lan? Ee?